Değerli izleyenler, Altınköy çok güzel. Altınköy'de olmak çok güzel. Efendim size anlatacağımız, tanıtacağımız, çekeceğimiz o kadar çok yer var ki inanın şaşırmış durumdayım. Malum kış kapıda, kadınlarımız burada Altınköy'de kışa hazırlık yapıyor. Mis gibi yöresel ürünleri burada efendim üretiyor ve satışa sunuyor. Vallahi kadınlar buraya geldiklerinde bol bol alışveriş yapıyorlar. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu nedir?
Kavurga, eskinin kuru yemişi.
Eskinin kuru yemişi değil mi?
Evet.
Eskiden böyle çeşit çeşit kuru yemişler yokmuş.
Evet.
Bunlar da çok yaygınmış. Oldu mu?
Evet, oldu şu anda.
Ay mis gibi koktu.
Evet.
Şahane. Bakın tamamen doğal köy ortamı. Bildiğiniz köydeyiz. Gerçekten mükemmel. Evet, çok güzel koktu.
Evet.
Mis gibi koktu.
Hemen ikram edelim. Hediyemiz de var isterseniz.
O, o şimdi çok sıcaktır. O şimdi çok sıcaktır. Dönüşte yiyelim. Çekim bitsin. Efendim bakın burada da mis gibi güneşte doğal bir şekilde, katkısız, organik bir şekilde kadınlarımız salça yapıyor. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. İsim nedir?
Sağ olun. Zeynep Teberikler.
Zeynep Hanım, ne yapıyorsun?
<laughs> Salça yapıyoruz. Salça, domatesimizi böyle yapıp süzdükten sonra o hale geliyor.
Evet.
Kaynatıyoruz. İlk hali böyle oluyor.
Evet. Tamam. Zor mu?
Zor değil, zevkle yapıyoruz. Altınköy'ümüzü seviyoruz.
Evet. Seviyor musun burayı?
<laughs> Evet, çok seviyoruz.
Mutlu musun burada?
Çok mutluyuz. Çalış.
Eskiden ne yapıyordun?
Ev hanımıydım. Bir iş imkanı sağladı bize. Çok iyi oldu.
Vallahi çok güzel. Daha ne olsun?
Evet, çok güzel oldu.
Şimdi mutlusun, çalışıyorsun burada.
Çok, evet, çok mutlu.
Ortam çok güzel.
Çok güzel ortam, arkadaşlarımızla iyi anlaşıyoruz.
Evet. Efendim gördüğünüz gibi burada tamamen kadınlarımız çalışıyor. Kadınların istihdamı söz konusu. Gerçekten kadınlarımız için mükemmel bir alan oluşturmuş, oluşturulmuş, iş fırsatı oluşturulmuş. Bakın eskiden ev kadınıydım diyor. Ama şimdi üretiyor ve maaşı var, bir geliri var. Bakın buradaki ürünler tamamen yöresel, doğal. Burada doğal olmayan hiçbir şey yok. Çünkü bakın herkesin gözlerinin önünde kadınlarımız yapıyor. Tarhanalarını, turşularını, eriştelerini, salçalarını. Bakalım burada ne var? Oo, mis gibi salça. Asla katkı maddesi falan yok. Bu nedir?
Hediyemiz.
Hediyemiz.
Evet. Buğdayı yıkayıp haşladık.
Evet. Aa, güzel olur bu.
Böyle ikram ediyoruz.
Nasıl yiyoruz bunu? Kaşıkla.
Hemen kaşık.
Bakın hedik. Haşlanmış buğday. Of, çok sıcak. Ben sana vereyim. Şöyle bir karıştırayım. İzleyenler de görsün. Bakın hedikler haşlanmış. Altınköy'ü gezerken alın elinize bir bardak hedik ve yiye yiye Altınköy'ü keşfetmeye devam edin. Evet, şahane. Efendim size böyle bardakta ikram ediliyor hedik. Bakın çok güzel, ben çok severim.
Evet, çok güzel. Herkesi bekliyoruz köyümüzde inşallah.
Kavurgayı severim, bunu severim. Ben şimdi sana vereyim. Altınköy'ü gezmeye devam edeyim. Bakalım başka neler var. Bakın kadınlarımız döktürüyor burada. Döktürüyor. Yöresel ürün adına, doğal ürün adına yok yok. Kışa hazırlık yapılıyor. Ve hanımlar gelin Altınköy'e bol bol alışveriş yapın ve kışlığınızı bir güzel depolayın.
Gülcüm, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Mutlu musun burada?
Hem de çok.
Ne zaman başladın?
Ee, üç ay oluyor ama daha önce de çalışmıştım. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Biraz rahatsızdım.
İyi misin şimdi?
Evet, şu an bomba gibiyim burayı özlediğim için.
Geçmiş olsun. Bomba gibiyim diyor. Şimdi efendim ortamları çok güzel. Tamamen çalışan kadınlar burada sohbet, muhabbet eşliğinde ara sıra da dedikodu eşliğinde böyle yapıyorlar mantılarını, içli köftelerini, sarmaları.
Dedikodu eşliğinde mantı, kış ürünlerimizi falan hep böyle bir elden çıkarıyoruz bayanla arkadaşlarla birlikte.
Evet. Talep var mı?
Çok.
Satılıyor değil mi?
Evet. El yapımı olduğu için daha çok tutuluyor ve daha çok isteniyor. Biz de hiç boş durmamaksızın en azından üretip kadın eli değmiş gibi çıkarıyoruz Altınköy'de.
Bakın değerli izleyenler, köyün orta yerinde kadınlarımız herkesin gözünün önünde kilimleri yaymışlar mis gibi sofra örtüleri işte yani o kadar hijyenik bir ortamda, o kadar keyifli bir ortamda, o kadar doğal bir ortamda ürünlerini yapıyorlar ki yani gel beni al diyorlar. Ya almamak mümkün değil. Zaten kadınlarımız buraya böyle bir paralı gelsinler, kredi kartları dolu gelsinler. Çünkü buradan alabileceğiniz çok fazla şey var. Sadece yöresel ürün değil, takılar var, işte el sanatlarına özgü bir takım aksesuarlar var. Yani alışveriş yapabileceğiniz çok fazla alan var. İsim nedir?
Seviye.
Seviye. Buralı mısın?
Buralıyım.
Tamam.
Beşikkaya burası, Altındağ'da oturuyorum.
Evet.
Yaklaşık beş yıldır buradayım. Yani çok seviyorum burayı.
Mutlusun.
Çalışmayı, evet, çok mutluyum.
Evet.
Bayanlarla arkadaşlar ediniyoruz böyle. İşlerimizi yapıyoruz, anlaşıyoruz.
Anlaşıyorsunuz.
Seviyorum ortamımı ya, çok güzel.
Evet değerli izleyenler, burada çalışan bütün kadınlarımız maaşlı. Kadınlarımız artık evden çıkmışlar, üretiyorlar ve ortamları şahane. İçli köfteler yapılmış.
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Keyfin yerinde mi?
Evet, çok mutluyum, evet.
Mutlu musun burada? Evet, zaten mutlu olmamak mümkün değil.
Evet. Mutluyuz. Böyle çalışıyoruz, üretiyoruz, yapıyoruz arkadaşlarla. Çok güzel günlerimiz geçiyor.
Sohbet, muhabbet, evet.
Evet. Böyle geçiyor günlerimiz.
Bakın burada çok değerli sanatçılarımız, ustalarımız var. Türkiye'nin dört bir yanından buraya geliyorlar ve stand açıyorlar. Geleneksel el sanatlarımızın, geleneksel zanaat dallarımızın tanıtımı adına da burada çok önemli bir işi üstlenmiş oluyorlar. Talep çok fazla. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nereden geldiniz?
İsmim Hasan Fehmi Dönmez, Sivas'tan geliyorum efendim.
Hoş geldiniz.
Halı kilim dokuma alanında katılıyorum.
Evet, Sivas'ın dokumaları.
Evet. Dokuma, halı dokuma, kilim dokuma, çarpan, çarpana dokumalarımız var.
Çok güzeller. Neler var?
Şu tür cüzdanlarımız var.
Evet.
Ee, çarpana dokumalarımız var şurada.
Evet, şöyle görelim oradan. Çıkarmayın Hasan Bey. Evet. Nedir bu?
Çarpana dokuma olarak geç, geçiyor. Takı tasarımda kullanılıyor.
Ha.
Bayan kıyafetinde, giyimde, çok öncelerde yük taşımada falan kullanıyorlarmış.
Ha. Aslında böyle kemer olarak kullanılabilir, kolye olarak kullanılabilir. Hanımlar boynunuza dolayabilirsiniz. Tamamen otantik, yöresel bir takı. Bakın efendim kilimden, Sivas'ın kilimlerinden yelekler yapılmış. Vallahi çok güzel. Kolay gelsin. Evet, Sivas'ın kilimleri. Hepsi rengarenk, tamamen organik, doğal. Hepsi çok güzel. Ee, geleneksel zanaat dallarımız bakın. Ahşap işleme. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Nereden geldiniz?
Malatya.
Malatya'dan hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Evet, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk böyle ahşaba işlenmiş.
Evet, noktalama tekniği kullanıyorum burada. Ahşap yakma olarak.
Evet.
Ee, tabii ki de talep var.
Talep var mı? Olmaz mı?
<laughs>
Kolay gelsin. Efendim bunlar bizim geleneksel sanat dallarımız, geleneksel zanaatlarımız ve on beş günde bir standlar değişiyor. Yani ustalarımız, sanatçılarımız değişiyor. İşte bu şehirlerden gelen sanatçılarımız gidiyor ve ardından diğer şehirlerden yine ustalarımız, sanatçılarımız buraya geliyorlar, stand açıyorlar. Hafta sonları workshop yapıyorlar ve şunu da belirtmek istiyorum. Altınköy'de hafta sonları etkinlikler oluyor. Gerçekten burası inanılmaz güzel görüntülere, inanılmaz güzel etkinliklere sahne oluyor ve ahşap sanatı, ahşaptan yapılan bu tabaklar, şekerlikler, çerezlikler, aksesuarlar, ben bayılıyorum. Hanımlar eminim siz de bayılıyorsunuz ve ahşaptan oyuncaklar. Bakın bunlar organik, sağlıklı oyuncaklar. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nereden geldiniz?
Kırıkkale.
Kırıkkale'den geldiniz. Kaç yıldır yapıyorsunuz?
Evet, on senedir.
on sene. Zor mu?
Zor tabii.
Özelliği ne? Ağacımız ne?
Özellikleri burada birçok farklı ağaç türü var. Ee, mesela kayından var, ceviz kerestelerimiz var.
Nedir onlar?
Böyle iki şekerlikli e, ayoz keresteden, ceviz keresteden ahşap mozaik sanatı var.
Evet.
Torna olarak şekerlik.
İsim nedir?
Kemal Cesur ismi.
Kaç yılınızı verdiniz bu sanata?
Ben aslında çocukluktan beri yapıyorum ama on senedir yok.
Baba mesleği mi?
Baba mes- dedem mesleği.
Dede mesleği.
Evet.
Baba yapmadı.
Baba yapmadı.
Dededen size geçti.
Evet, bana geçti. Kuşak attı.
Efendim ustam almış, ahşabı sanata dönüştürmüş. Vallahi çok değerli. Gerçekten çok değerli. Ve oyuncaklar, bunlara talep çok fazla.
Teşekkür ederim. Evet.
O e, amigurumi bebeklere ve ahşaptan yapılan oyuncaklara güvenli olduğu için, sağlıklı olduğu için talep çok fazla.
Evet, talep çok fazla. Biz bunları tamamıyla elde yapıyoruz.
Evet.
Yani her şeyinde emek var bunların. Herhangi bir katkı maddesi yok bunlarda.
Olmaz mı?
Seramik, çömlek, hoş bulduk. Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geldin?
Nevşehir'den geldim.
Nevşehir'de. Oo, her yerden gelmişler ustalarımız, sanatçılarımız. Siz mi yaptınız bunları?
Evet, hepsi benim el emeği ürünlerim.
İşte el emeği, göz nuru, her şey ortada. Çok değerli, çok değerli. Efendim Altınköy birçok amaca hizmet ediyor. Geleneksel el sanatlarımız, zanaat dallarımız bunların tanıtımına hizmet ediyor. Burada yöresel ürünleri kadınlarımız üretiyor, satıyor ve takılar, takılar olmazsa turistik çarşılar olur. Bunları sen mi yaptın şekerim?
Hepsini kendim yapıyorum.
Sen nereden geldin?
Ben Boluluyum. Bolu'dan geldim.
Bolu'dan geldin.
Evet.
Bunların hepsini sen mi yapıyorsun?
Hepsini kendim yapıyorum.
Vallahi bravo.
Evet, teşekkür ederim.
Nasıl yaptın? Nedir bunlar?
E, takı, bileklik, doğal taşlarımız var. İğneyle e, tek tek işliyorum bunları.
İğneyle tek tek kuyu kazmak denir ya. Vallahi öyle. Vallahi öyle. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler. Bakalım başka neler var. Kolay gelsin. Evet efendim, yolumuzun üzerinde köy bakkalı var. Olgun gel buraya. Bakın burası bildiğiniz köy bakkalı. Burası bir köy. Köy bakkalları, köy muhtarlığı, işte köy kahvesi, köy cami, köy okulu, aklınıza gelebilecek her şey var. Köy fırını var. Var da var. Efendim burası köy bakkalı. Bakın Altınköy'de bostan var, bahçe var, tarla var. Orada ekiliyor, biçiliyor. E tabii köy olur da tarım olmaz mı? Köy olur da hayvan olmaz mı? Hayvanat bahçesi olmaz mı? Bunlar tamamen Altınköy'ün bin beş yüz dönümlük arazisi içerisinde yetişen ürünler. Bostan kısmında yetişen ürünler. Bunlar Altınköy'ün güneşinde kurutuluyor. Valla bunlar şahane oluyor hanımlar. Fasulye kavurması, üzerine yumurtayı kırın. Bayılırım ben, şahane oluyor. İşte bakın kurutulmuş patlıcan. Şahane olur, böyle kıymalı kıymalı yapın. Üzerine bir güzel yoğurdu dökün. Evet, bu nedir? Fasulye, anlayamadım birden görünce. Fasulye, bunun... Evet, küçük küçük doğranmış, işte toplanmış bostandan. Kurutulmuş domates, ben çok severim kurutulmuş domatesi. Bunun üzerine böyle zeytinyağını dökün, kekiği, pul biberi serpin. Kahvaltıda nasıl güzel olur. Bu nedir? Karışık sebze kurusu. Şakşuka. Evet, burada da biberler, patlıcanlar, evet kabak var. Evet, karışık sebze kurusu. Diyorum ya, yöresel ürün adına yok yok. Bakın soba yanıyor burada. İşte demin orada ne yaptık? Kavurga yaptık. Salça artık kıvamına gelmiş. Ve e, değerli izleyenler, şu anda köy meydanındayız. Köy meydanındayız. Aslında köy halkının toplandığı, böyle sohbetlerin yapıldığı, dedikoduların yapıldığı, Nabzın tutulduğu, kararların alındığı köy meydanındayız ve etrafımızda o kadar renkli alanlar var ki birazdan köy kahvesinde kahvemizi içeceğiz, çayımızı içeceğiz, şöyle bir soluklanacağız, dinleneceğiz ve ondan sonra Altınköy'ü gezmeye devam edeceğiz. Ha, bakın şu detayı da atlamak istemiyorum. Orada kalaycımız var. Geleneksel bir zanaat dalı. Geçmişten günümüze uzanan ve artık sayısı çok azalan, çok değerli ustalarımız tarafından günümüzde de yaşatılmaya çalışılan kalaycılık zanaatı. Altınköy kalaycı. Evet, kalaycımız bile var. Değerli izleyenler, aslında ben Ayhan Ustam'ın yanından geçerken şöyle bir el salladım, halini hatırını sordum ama Ayhan Ustam bırakmadı. Yanına geldik Olgun'la birlikte.
Teş-
Ustam, canım ustam, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ, hamdolsun.
İyi misin? Devam çalışmaya.
Evet, aynen devam ediyoruz.
Evet, şimdi kalaycılık zanaatı çok eski. Kaç yıllık?
Evet. Ben bu işle e, elli yıldır bu işle uğraşıyorum.
Ama bu işin geçmişi çok eskiye dayanıyor.
Tabii eski de benim sadece benim yani sanatım ondan evveliyetin he evveliyeti
Senin, senin ustalığın kırk yıllık. Kaç yıllık bir zanaat ustam bu? yüz iki yüz var mı?
bu vardı.
Daha mı eski?
Daha eski, çok eski bu.
Tamam. Hadi yapalım şöyle. Soğanımızı kalaylayalım.
Evet.
İzleyenler için bu işin inceliğine şöyle bir anlat.
Tabii. Şu anda ısınıyor. Şu anda bakın. Şu attığımız nişadır. Şu kullandığımız nişadır. Bu nişadırı atmazsak bu kalay erimez. Bu, bunu olmazsa bu olmaz, o olmazsa o olmaz. Bak, kalay şu anda eriyor. Şu anda eriyor bak.
Oo. Aa, enteresan.
Bak şimdi şu anda eriyor.
Evet.
Ondan sonra pamukla kaplıyoruz. Bak pamukla şu anda bak şu anda
Evet, bembeyaz oldu. Bembeyaz oldu.
şu anda bak
İşte bu, ustalık bu. Nişadır mutlaka olacak.
en zor meslek en zor mesleklerden biri yüz, yüz düşmüş bir meslek. Yani
Bakın eski bir sahan, bakır sahan alındı, bembeyaz oldu. Nişadırla, ustalıkla, ateşle bembeyaz oldu.
kalay kalay olmaz, şey olmazsa nişadır olmazsa evet.
Elin yanıyor mu ustam? Elin yanıyor mu?
Elim yanmaz.
Evet dedi.
Yanmaz elim yanmaz.
Evet dedim, böyle ben bir kötü oldum.
Hayır, o, hayır yanmaz elim, niye yanmaz? Ben başka bir şey evet dedim yani.
Evet. Vallahi bu, işte bu, ustalık bu. Ayhan ustam ellerine sağlık.
Köy fırınındayız. Yanımızda Fatma Hanım var. Buralar misler gibi kokuyor. Efendim ekşi maya ekmek köy fırınında, taş fırında bir güzel pişiyor. Böyle mis gibi kokular yayarak böyle satışa sunuluyor. Buraya geldiğinizde siz siz olun. Mutlaka ekşi maya ekmek alın, doğal ekmek alın. Fatma Hanım merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ekmekler çok güzel kokuyor.
Evet.
Kaç gram?
Bir üç yüz elli gramdan yapıyoruz.
Bir üç yüz elli gram.
Evet.
Satışları iyi.
Evet, güzel.
Her gelen alıyordur.
Alıyor, evet. Beğeniyor, alıyor. on sene, on beş senedir pişiriyoruz.
on senedir, on beş senedir yapıyorsun bunu.
Evet. Evet, burada yapıyoruz.
Aa, maşallah burada yapıyorsun.
Evet. Evet.
iki bin on bir yılında Altınköy hizmete açıldı, ziyarete açıldı. iki bin on bir yani on dört yıl oldu ve on dört yıldır Fatma Hanım burada.
Buradayım.
Her gün burada mısın on dört yıldır?
Buradayım. Pazartesi hariç buradayım.
Pazartesi hepsinin izin günü, onu anladık, tamam. Ben yıllardır beyaz ekmek yemem. Yani ekşi maya ekmek, doğal ekmek gerçekten sağlık. Unu ne?
Onu bizim e, buranın e, evet, değirmene ekşi mayalı, patatesli.
Değirmende öğütülen un.
Şunlar ekşi mayalı patatesli. Şunlar bizim buradaki değirmenin köy unu.
Şunlar.
E, evet, kepekli köy unumuz.
Oo, bunlar patatesli ekmek. Bunların hepsi doğal. Ekşi maya ekmek. Efendim burada değirmen var. Köy değirmeni. Orada unlar öğütülüyor ve inanabiliyor musunuz? Başkentin göbeğinde, Ankara'nın göbeğinde değirmende un öğütülüyor ve doğal ekmekler, ekşi maya ekmekler yapılarak satışa sunuluyor. Mis gibi taş fırında, odun ateşinde pişiriliyor. İşte ekmek bu, lezzet bu, sağlık bu. Daha ne olsun, bakar mısınız? Köy fırınında, taş fırında ekşi maya ekmek, doğal ekmek. Buranın unuyla yapılan doğal ekmek. Bir yandan çayımız demleniyor. Evet. Evet, köyün değirmeninin unuyla yapılan ekmek, diğeri patatesli ekmek. İkisi de sağlıklı, ikisi de doğal.
Bu da gerede köy ekmeğimiz.
Gerede köy ekmeği. Aa, tek bir çeşit ekmek yok. Çeşit çeşit ekmek yapılıyor burada.
Hafta sonu haşhaşlı yapıyoruz, sütlü ekmek yapıyoruz.
Bir dakika, bir dakika.
Hafta sonu haşhaşlı çöreklerimiz var, sütlü ekmeklerimiz var. Mısır ekmeğimiz var, köy, köy ekmeğimiz var. Hepsi var çeşit.
Ay ben zannettim ki buraya geldiğimde tek bir çeşit ekmek yapılıyor.
Yufkamız var. Yok, yok.
Yok yok, ekmek adına, çeşit adına gerçekten yok yok.
Yufkamız var.
Hepsini sen mi yapıyorsun?
Bazlamamız var. beş altı bayan yapıyoruz.
Tabii tabii, öyle tek başına olmaz.
Lavacımız var, evet.
Ekmeğimiz sıcak sıcak taş fırından çıktı. Şöyle o ekmeği kesmeyelim mi? Fatma Hanım, bu nasıl güzel bir koku.
Evet, bunu yumurtalıyla şey yap, kızartma yapacaksın. Yumurtaya bandırıp bandırıp.
Ekmek balığı.
Evet, çok güzel olur.
Benim rahmetli annem yapardı ekmek balığı, böyle bayat ekmeklerden bir güzel yerdik.
Eti, et, evet.
Eskiler, eskiden ekmek balığı denirdi.
Kemikli eti haşlayacaksın. Bunu suyuna bandıracaksın. Üstüne de eti aktaracaksın. Çok şahane oluyor.
Ay sen ne yaptın? Kebap yaptın.
Evet, çok güzel olur.
Altınköy turumuz devam ediyor. Keyifli keyifli. Burada hava tertemiz, her taraf yemyeşil ve şu anda bulunduğumuz yer Bostan. Efendim proje kapsamında Altınköy kendi sebzesini, meyvesini kendisi yetiştiriyor ve buradan toplanan sebzeler, meyveler kurutularak köy bakkalında satışa sunuluyor. İnanılmaz güzel bir ortam. Bakın kameranımla birlikte bostana girdik. Tazecik biberlerimizi topluyoruz. Her şey var. Domates, patlıcan, biber, kabak, her şey. Kameranım kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Vallahi ne güzel taze taze. Herkese nasip olmaz.
Evet, taze taze topluyoruz buradan, meydanımıza gönderiyoruz. Kurutuluyor, yeşil olarak satılıyor. Taze olarak hepsi. Salatalığımız, fasulyemiz, biberimiz, domatesimiz.
Körpecik bakın nasıl güzel, katkısız, tamamen organik. İşte gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Güneşte kurutuluyor ve satışa sunuluyor. Şöyle hemen tadına bakayım. Acı mı?
Tatlı.
Tatlı değil mi?
Evet, eminim.
Emin misin? Ellerimle kopardım. Tatlı, nasıl lezzetli, nasıl lezzetli, her şey var. Mısır var, değil mi?
Evet, mısırımız var.
Ay çekirdeği var.
Ay çekirdeğimiz var.
Ay çok güzel, şahane.
Salatalığımız var.
Vallahi her şey var. Hayvanat bahçesi var. Bostan var, bağ bahçe var. Daha ne olsun, Altınköy'de her şey var. Hadi bakalım devam. Ay çok güzelmiş, çok lezzetli, bayıldım.